Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı uzun zamandır birlikte olduğu sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ile nikah masasına oturdu. Sanat ve spor dünyasından birçok ismin davetli olduğu düğün Esma Sultan Yalısı'nda yapıldı. Çiftin nikah şahitliğini ise Acun Ilıcalı'nın yakın arkadaşı Esat Yontunç ve Ceren Kocakaplan yaptı. Acun Ilıcalı Çağla Altunkaya çiftinin düğününe birçok ünlü isim katıldı. Hülya Avşar ünlü çift için "Allah mesut etsin, ben sevindim açıkçası. Uzun zamandır beraberlerdi. Çağla çok tatlı biri. Tanışma fırsatı buldum. Çok iyi aile terbiyesi almış. Acun çok mutlu. Bence güzel bir zamanlama. Allah mesut etsin" dedi. Ünlü çiftin düğününe katılan Oğulcan Engin ise sosyal medya hesabında yaptığı paylaşıma "sıradan bir gelin arabası değil" notunu düştü. Demet Akalın basın mensuplarına yaptığı açıklamada "patronuma ve eşine mutluluklar diliyoruz" ifadelerini kullandı. Demet Akalın daha sonra sosyal medya hesabından "Cici kız oldum ve yasağa delmedim. Çok mutlu olun. Hep böyle güzel enerjiyle" paylaşımında bulundu. Acun Ilıcalı'nın düğün törenine katılan Mourinho çıkışta kendisine çiçek satmak isteyen çiçekçi çocuğa "No money" diyerek aracına yöneldi. Bu görüntüler sosyal medyada gündem oldu.